Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok kolay bir araba kopyalama glitchiyle karşınızdayım arkadaşlar. Ama araba kopyalama glitchimize geçmeden önce hayranlar kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu videomuzda şöyle bir yüz beğeni geçiversin. Hatırlarsanız evli glitchimiz vardı ya, daha doğrusu his tablosunda yapılan bir glitchimiz vardı ya. O arkadaşlar dün fixlendi, yani artık çalışmıyor. Onun yeni bir taktiklisi geldi arkadaşlar. Yine aynı şekilde yapacağız ilk başları. Aynı evinde e, yapacağımız birkaç şey değişti arkadaşlar. Onun haricinde her şey aynı. Yani aynı glitch gibi bir şey, sadece evi git evi değişti arkadaşlar. Ben yine de en baştan Ee, anlatayım çünkü aramızda yeni olanlar var. Yeni olanlar şimdi direkt ben eve gidip de anlatmayayım da her şeyi anlatayım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilk baş geçen girişte online'ımızın options'lardaki matchmaking'ini açmıştık. Bu matchmaking'i kapatıyoruz arkadaşlar. Bunu closed yapıyoruz. Buradaki settings'lere geliyoruz. Ayarlara geliyoruz. Buradan arkadaşlar targeting modumuzu free aim almamız lazım. Bu free aim'i story moddan veyahut da arkadaşlar creator'dan alabilirsiniz. Kendimizi free aim'e alıyoruz. Geliyoruz arkadaşlar, invite only session'a geliyoruz. Buradan interaction menümüzü açıyoruz arkadaşlar. Buradan dokuzuncu sıraya hide options'a geliyoruz. Jobs'a geliyoruz. Buradaki all jobs'u custom yapıyorsunuz arkadaşlar. Size bu hide ise bunu custom alın. Görmüş olduğunuz gibi ee, şeydeki map'teki joblarımız geliyor arkadaşlar. Bir adet topluluğa üye olmanız lazım ışınlanma yapabilmemiz için arkadaşlar. Benim topluluğum var. Topluluğuma gelebilirsiniz. Topluluğumun adı hem açıklama kısmında hem de yorumlarda sabitlenmiş yorumlarda görebilirsiniz arkadaşlar. Ben yine de söyleyeyim. Topluluğumun adı PlayStation dört topluluğu YouTube Kenan Karanfil arkadaşlar. Topluluğa gelerekten ışınlanmamızı yapabiliriz. Şimdi bunker lazım, kamyon lazım, M O C lazım yani. Kamyonumuzun arkasında da kopyalayacağımız araç lazım arkadaşlar. Yani herhangi bir araç olabilir ama ben size tabii ki de Arena War garajından çıkmış veyahut da Benny's garajına çıkmış arabaları kopyalamanızı öneririm arkadaşlar. Ve ya Night Club garajınızda herhangi bir garajında olabilir veyahut da Arena War garajınızda ne kadar fazla kopyalamak istiyorsanız arkadaşlar o kadar fazla da bedava e, elegy almanız lazım. Bedava eleciyi de şuradan size göstereyim arkadaşlar. Anında bu araba görmüş olduğunuz gibi free yazıyor. Eğer ki bu araba size bedava değilse bu G T A Online hesabınızı Social Club hesabınıza bağladıktan sonra bu araba bedava olur arkadaşlar. Bu arabayı Night Club garajına veyahut da Arena War garajınıza koyuyorsunuz. Kamyonumuz e, özellikleri olması lazım. Kamyonumuzda ne gibi özellikler lazım diyeceksiniz. Arkadaşlar şu kabin kısmı Hover Custom olması lazım. Yani küçük burunlu olması lazım. Eğer ki sizde bu uzun burunluysa bunu küçük burunların Hover Custom yapın ve Bayuç kısmı Personal Vehicle Storage olmak zorunda. Çünkü kopyalayacağımız arabayı bu şekilde buraya sokuyoruz arkadaşlar. Bize bir adet stil değiştirebileceğimiz bir lüks bir ev lazım. Oraya da hemen size şöyle göstereyim arkadaşlar. Şuradan şöyle evlere geliyorum.
Arkadaşlar custom apartman lazım bize. En ucuzu dokuz yüz seksen beş bin dolar, en pahalısı bir milyon yüz bin dolar arkadaşlar. Niye bundan alıyoruz diyeceksiniz. Niye en ucuz evlerden olmuyor? Niye illaki bu apartman oluyor diyeceksiniz. Arkadaşlar çünkü bu apartmanda e, style değiştirerek oyunu bug'a sokacağız ve bu e, bug'dan yararlanaraktan da glitch'imizi yapacağız arkadaşlar. Araba kopyalamamızı yapacağız. Şimdi sizde bu da varsa kamyonunuza tamamsa arkadaşlar, Arena War'unuza veyahut da Night Club'ınıza da ne kadar fazla kopyalamak istiyorsanız da o kadar fazla da boş bedava geç aldıysanız artık bunker'ımıza doğru geçebiliriz arkadaşlar. Şuradan hemen içeriye doğru girelim. Bunker'a geçtikten sonra arkadaşlar kopyalayacağımız arabanın M O C yani kamyonumuzun içinde olması lazım arkadaşlar. Şimdi neden küçük burunlu olması lazım, neden büyük burun olmuyor onu da size anlatacağım. Neden isti kopyalıyorum arkadaşlar ben ve nasıl satıyorum gibi sorular geliyor. Arkadaşlar bu arabayı kopyalıyorum çünkü bu arabayı satmaya gittiğim zaman değeri düşmüyor. Neyse o fiyata satılıyor arkadaşlar. Ben bir nokta sekiz ci-, milyon civarına satıyorum. Diğer türlü arabalar mesela Delixo gibi çok fazla sattığınız zaman çok fazla size para veren arabalar var. üç milyon gibi değerlerinde. Ama o arabanın kopyasını sattığınız zaman arkadaşlar size sadece üç yüz bin veyahut da iki yüz bin dolar para gelir. Ama bu arabalarda değer düşmüyor. O yüzden İSS'i veyahut da Elegiretto Custom kopyalayın arkadaşlar. Bu arabamızı şöyle şu borunun yanına doğru çekiyoruz arkadaşlar. Hem şu, e, sol üstte Mobile Operation Center'a girmek için tuş çıkıyor olması lazım, yani uyarı çıkıyor olması lazım. Hem de aşağıya indiğimiz zaman da arkadaşlar şurada mavi circle'ın çıkmış o çıkıyor olması lazım. Şimdi diyeceksiniz ki kamyonun burnuyla ne alakası var, ben büyük burunlu alırım yine yaparım diyeceksiniz. Arkadaşlar maalesef ki öyle olmuyor. Görmüş olduğunuz gibi benim kamyonumun burnu küçük. Şimdi benim kamyonumun burnu büyük olsaydı bu kamyon arkadaşlar böyle bir, e, rahat bir iki üç metre veyahut da bir metre arkadaşlar geri gelecekti. Yani, e, tam şu kapı kısmı şu, e, kolonun yanında olacaktı arkadaşlar ve ben bu arabayı buraya çektiğim zaman aşağı indiğim zaman da şu mavi circle çıkmayacaktı. E, bu yüzden arkadaşlar arabamızı buraya koyduğumuz zaman mavi circle'ın çıkabilmesi için kamyonumuzu küçük burunla almamız lazım. Şimdi direktmen dışarıya çıkıyoruz arkadaşlar. Bazen joblar buradan gözükmüyor olabilir. Ben de şu an gözüküyor ama bazen joblar gözükmüyor. Ben yine de dışarıya çıkarken size göstereyim arkadaşlar. Buradan dışarıya doğru çıkıyorum. X bunker yaptım. Şimdi ışınlanacağız. Şimdi arkadaşlar, e, yine bazı yorumlardan yola çıkaraktan söylüyorum. Diyorsunuz ki ben ışınlanmayı yapıyorum ama bende iki tane uyarı çıkmıyor, bir tane uyarı çıkıyor. Çok güzel bir soru ama arkadaşlar niye sizde iki tane uyarı çıkmıyor diyeceksiniz. Çünkü katıldığınız kişi de free aim'de.
O yüzden yani siz assisted aim'de olan birisinin üstüne katılmanız lazım. Bunu bilemezsiniz topluluktan arkadaşlar. Yani deneyerek yapmanız lazım. Bir kişi bulduktan sonra bir onun üstüne katılıverin. Zaten hepimizin evi burada olacağından dolayı arkadaşlar direkt en yakın job'a geliyorum. Kareye basacağım. Start job yapıyorum. X'e basıyorum arkadaşlar. Görevimiz açılıyor. Burada topluluğa gidiyorum. Herhangi birisinin üstüne katılıp geliyorum. Oturma katıl yaptım. Geldim arkadaşlar. Şimdi bana çıkacak olan uyarı, uyarıları bekliyorum. Azıcık burada beklemeniz lazım. Uyarı geldiği zaman arkadaşlar ilk uyarıyı kabul ediyoruz. Yani X'e basıyoruz. İkinci uyarıyı kabul etmiyoruz. Yani yuvarlığa basıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde ışınlanmamızı yapmış oluyoruz arkadaşlar. Buradan sonra da evimize koştur koştur gideceğiz. Ve evde yapmamız gereken bazı şeyler var. Şimdi e, yine <laughs> bazı sorulardan devam edeyim arkadaşlar. Çünkü bunlar sıkıntı. Ee, evi yeni aldığınız zaman evinizin içinde heist olmuyor. Bu heist'i açmanız için ne yapmanız lazım arkadaşlar? Şu map'i açtığınız zaman map'in şu sağ kısımlarında Lester'ın görevi çıkar. Hani biz arıyoruz, hani wanted level'imizi falan filan kaybettiriyoruz ya arkadaşlar. O adamın görevine gitmeniz lazım. O adamın e, görevine gittikten sonra o sizi arıyor ve ilk görev geliyor arkadaşlar. İlk görevi yapmanız lazım ki e, sağ D-pad'e bastığımız zaman mavi şey e, yani ekrana geçebilelim. Buradan evimize giriyoruz. İlk görevi yapmazsanız arkadaşlar direkt girici yapmaya kalkışırsanız heist'te, yani heist tablosunda yapacağımız için girici, direkt sağ D-pad'e bastığınız zaman sizi göreve ışınlıyor arkadaşlar. Yani onu yapmaması için ilk setup'ı bitirmeniz lazım ki tahtaya bir şeyler yazı versin. Şimdi evimize geldik. Tamam, şimdi en önemli yer burası arkadaşlar. Burada ne yapacağız? Şimdi arkadaşlar interaction menümüzü açıyoruz. Tamam mı? Apartman style'e geliyoruz. Şimdi ben burada apartman style'ımı değiştirdiğim zaman ekranımı siyah olacak ya. Şöyle göstereyim bir tane. Bu öyle siyah oluyor ya arkadaşlar ekranım. Bu şekilde ekranım siyah olduğu zaman direkt sağ D-pad'e spamlayacağım ve arkadaşlar touchpad'e de basılı tutacağım. Yani interaction menüyü açmaya basılı tutacağım arkadaşlar. Bir daha değiştirdim. Şimdi arkadaşlar interaction menü ben PlayStation'da nasıl açıyorum? Touchpad'e, yani dokunmatik yüzeye basılı tutarak açıyorum. Değil mi? Evet. Apartman style'e geliyorum. Şimdi ben buradan bir tane apartman style'ı değiştireceğim ve burada X'e basacağım. X'e bastığım zaman direkt sağ D-pad'e spamlamaya bas başlayacağım ve aynı zamanda da touchpad'e basılı tutacağım arkadaşlar. Eee Bug'a girecek oyunumuz bu tekte olmuyor arkadaşlar. Bunu bayağı bir denemeniz lazım. Map'imiz kaybolacak ve arkadaşlar o şekilde bug'a sokacağız. Şimdi hemen yapalım. X'e bastığım gibi sağ D-pad'e spamlamaya bas, ba başlayacağım ve de touchpad'e basılı tutacağım arkadaşlar. Hemen yapıyorum. X sağ D-pad'e spamlarken de touchpad'e basılı tutuyorum arkadaşlar. Ekranımız şöyle acayip bir görüntü olacak arkadaşlar. Buradan çıkıyoruz, sonra minimap'imiz yok oluyor ama sonradan geliyor. Minimap'i e, kaybetmemiz lazım arkadaşlar. Yani şimdi olmadı. Bir daha yapıyoruz.
Apartman style. Buradan apartman style değişik bir style yapın mesela. Bir aynı style'ın üstüne yapmayın. O zaman para verirsiniz arkadaşlar. Yani apartman style'ınız değişik olmaz. Şimdi X'e basacağım. Bastığım gibi touchpad'e basılı tutacağım ve sağ D-pad'e de spamlayacağım arkadaşlar. Yani spamlamaktan kastım bas çek bas çek bas çek. Hemen yapıyorum. X spamlıyorum ve touchpad'e de basılı tutuyorum arkadaşlar şu an. Evet, siyah ekran. Şu şekilde bug'a giriyor. Yine olmadı arkadaşlar. Olduğunu nereden anlayacağım diyeceksiniz. Şu heist tablosunda çerçeve var ya, olduğu zaman o çerçeve hiç kalkmıyor arkadaşlar. Şimdi çerçevemiz de kalkıyor. Zaten minimap'imiz de geliyor. Hemen yapalım bir daha. X'e basıyorum. Sağ D-pad'e spamlayacağım ve de touchpad'e basılı tutacağım. Basılı tutuyorum arkadaşlar. Sağ D-pad'e de spamlıyorum. Evet, yine olmadı. Burası birazcık uzun sürebilir. Normal yapıyorum arkadaşlar. Şu şekilde görüntünün oluşması lazım ama bu görüntü oluştuğu zaman da çerçevenin gitmemiş olması lazım. Bir daha yapalım şöyle bir hemen style'ımızı değiştirelim. Tak tak basıyorum. Evet, yine olmadı. Minimap'imiz bir süre, bir süre sonra geliyor arkadaşlar. O yüzden çerçevenin gitmemesi lazım. Şöyle sharp yapalım bir de. Bas, bas çek, bas çek, bas çek, bas çek, bas çek. Evet, yine olmadı. Şurada bekleyelim azıcık, map'imiz geri gelecek zaten. Moody yapalım. Aynı şekilde taktiğimi yapıyorum arkadaşlar. Evet, yine gelmedi. Yine olmadı yani. Tekrar apartman style'ımı değiştiriyorum. Şu sefer sedustik yapalım. Bas çek, bas çek, bas çek, bas çek, bas çek. Ve arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi oldu. Çerçeveler hiç, hiçbir şekilde gitmedi. Buradan quitliyoruz arkadaşlar. Yuvarlağa basıyorum ve görmüş olduğunuz gibi de mini map'im yok oldu. Burası biraz zaman alabilir. Bazen ikinci denemede de olabilir. Bazen tekte de olabilir. Bazen on beşinci de olur. Bazen otuzuncu de olur. Ama arkadaşlar oluyor. Taktiği anladıysanız, yaptıysanız oluyor. Ee, apartman style'ı açıyorsunuz. X'e bastığınız zaman touchpad'e basılı tutuyorsunuz ve aynı zamanda da sağ D-pad'e spamlıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde mini map'imiz kaybolduğu zaman map'imizi açıyoruz. Buradan arkadaşlar sizin hangi garajınızda varsa Nightclub garajına veya da Arena War garajınıza ışınlanıyorsunuz. Benim Arena War garajımda bedava eleci var. Ben en yakın job'a geliyorum Arena War'a. Buradan ışınlanacağım arkadaşlar. Start job yapıyorum. Topluluğa gidip herhangi birisinin üstüne katılıp geliyorum. Katıldım geldim arkadaşlar. Şimdi bana çıkacak olan uyarıları bekliyorum. Birinci uyarı evet, ikinci uyarıya hayır dedikten sonra şu sol üstte bir hata gelecek arkadaşlar. O hatayı aldıktan sonra sizi ışınlayacak oyun. Görmüş olduğunuz gibi şu an burada hızlı koşamıyoruz arkadaşlar. Interaction menü eğer ki burada açarsak göreceksiniz zaten halen apartman style, invite to apartman falan filan var. Yani oyun bizi halen apartmanda sanıyor arkadaşlar. Buradan Arena War'ıma giriyorum. Ee, elecimi dışarıya çıkartacağım ve elecimi dışarıya çıkarttığım zaman arkadaşlar arabasız bir şekilde dışarıya çıkacağım. Yani yürüyerek çıkacağım. Buradan hemen girelim. Workshop'a var. Herhangi bir garaj olabilir. Yeter ki Night Club veyahut da Arena War olsun arkadaşlar. Normal, normal ev garajları olmuyor. Loading.
Açılmasını bekliyoruz. Evet, açıldıktan sonra arkadaşlar buradan hızlı koşabiliyoruz. Burada içerideyken hızlı koşabiliyorum. Buradan koşa koşa gideceğim. Hemen şu sağda benim bedava aracım. Evet, arabamı biliyorum, gaza basacağım arkadaşlar ve arabasız bir şekilde dışarıya çıkacağım. Gaza bastım. Dışarıya çıkacağız arkadaşlar. Şimdi siyah ekranlıyım, bekliyorum oyunun açılmasını. Evet, loading circle çıktı. Şimdi beni dışarıya atacak oyun. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi yaya olarak çıktık. Buradan tekrardan map'imizi açıyoruz ve bunker'ımıza en yakın olan job'a geliyoruz. Start job yapıyoruz ve topluluğa gidip yine birisinin üstüne katılıp geliyorum. Katıldım geldim arkadaşlar. Şimdi bana çıkacak olan uyarıları bekliyorum. Bekleyelim. Birinci uyarıya evet, ikinci uyarıya hayır dedikten sonra arkadaşlar beni map'e ışınlıyor. Bekliyorum oyunun açılmasını. Evet. Açıldıktan sonra buradan koştur koştur bunker'ımıza doğru giriyoruz arkadaşlar. Burada da yavaş koşuyor. Yani X'e hiç bas çek yapmanıza gerek yok. Sadece basılı tutsanız bile yetiyor arkadaşlar. Buradan bunker'ımın içine giriyorum. Şöyle açılsın. Kopyalamamız bitti arkadaşlar. Şimdi sadece arabayı sokup çıkartacağız. Ondan sonra da kop-, ilk kopyalamamız bitecek. İkinci kopyalamayı yapmak için, e, yeni bir server'a geçmeniz lazım ki eğer map'iniz geldiyse hiç Find Station yapmanıza gerek yok.
Map'imiz gelsin arkadaşlar.
Direkt kopyalamaya devam edebilirsiniz. Çünkü söylediğim gibi arkadaşlar map gelmediği için araba süremiyoruz. Bazen burada fail olabilir arkadaşlar. Ben de tam olarak burada fail oldu. Burada araba yoktu arkadaşlar. Yani bazen yaptığınız zaman araba yok olabilir. Bu gayet normal arkadaşlar. Tekrardan yaptım. Geldim, bu sefer arabam kaybolmadı. Arkadaşlar araba kaybolmadığı zaman yani bende fail oldu. <laughs> Yani herkeste olan bir şey bu. Bende de fail oluyor arkadaşlar. Tekrardan yaptım, geldim ve arabam aynı şekilde çekikti arkadaşlar. Arabamı önce bir bindim, çalıştırdım, marşa bastım arkadaşlar. Çalıştıktan sonra kamyonumun arkasından girdim, önünden çıktım. Görmüş olduğunuz gibi kamyonumun içi de boştu arkadaşlar. Şimdi arabama bineceğim ve sağ D-pad'e basacağım. Direkt X'e basacağım arkadaşlar. Çünkü bana bir full uyarısı gelecek. Kamyonum içi boştu ama bana full uyarısı gelecek arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bu uyarı geldikten sonra kopyalamamız tamamlanıyor. Ben şimdi yine de size kopyalanmış arabayı göstermek adına arkadaşlar direkt Arena War'a gideceğim ve aynı yerdeki arabayı size göstereceğim arkadaşlar. Burada arabayı içeriye veya dışarıya çıkartabiliyoruz kamyondan ama arabayı süremiyoruz arkadaşlar. Yani arabayı dışarıya çıkarttıktan sonra sürebilmemiz için map'in gelmesi lazım. Ben buraları hızlandırdım şu an. Bu, e, son iki dakikasını sonradan seslendiriyorum çünkü fail olduğu için arkadaşlar. Bir geldim baktım araba yok dedim. Aman. <laughs> Tekrardan aynısını yaptım arkadaşlar. Geldim.
Şimdi Arena War'a geliyorum buradan kopyalanmış arabayı gösterebilmek adına arkadaşlar, çünkü fail oldu. O yüzden tekrardan yapmak zorunda kaldım arkadaşlar ki bir de göstereyim yani, şimdi inanmayan falan filan olur, bazı yorumlar geliyor yalan sahte. Buradan zaten ilk garajdaydı arkadaşlar. Workshop leveldeydi. Workshop level'e girer girmez direkt sağ tarafta bir tane eleci vardı arkadaşlar. O eleci oldu size artıkın hissi. Bunu bir nokta sekiz milyona sataraktan kendime para yapabilirim arkadaşlar. Bu videomuz da buraya kadar olsun. Abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ve krevimize de gelirseniz çok güzel olur. O da yorumlar kısmında ve sabitlenen mesajlarda da var arkadaşlar. Burada eski krev renklerini gösteriyorum. Bu eskiydi. Şu da eskiydi. Yeşil de eskiydi. Yeni olan bu kırmızı arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bay bay. Sağlıcakla kalın.